Mobil uygulama videoları kanalına hoş geldiniz. Ben Eyüp Esen. Bugün sizlere yine bir uygulamanın kullanımından bahsedeceğiz. Ekibim ve ben sizler için faydalı olabilecek bütün mobil uygulamaları kanalımızda çekiyoruz. Bildirim zilini açabilirseniz çok mutlu oluruz. Haydi videomuza başlayalım.
Merhabalar, mobil uygulama videoları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Akbank mobil uygulamasında hayat ve sağlık sigortalarının nasıl yapıldığını inceleyeceğiz. Hazırsanız videomuza başlayalım. Videoya geçmeden önce eğer bu videoyu cep telefonlarınızdan izliyorsanız tam ekran almanızı tavsiye ederim. Haydi videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar burada sigortalar ve bireysel emeklilik menüsüne giriş yapıyorum. Ardından hayat ve sağlığım sigorta seçeneğine giriş yaptım. Burada gördüğünüz gibi 4 seçenek karşımıza çıkıyor. Ferdi kaza sigortası, kredili hayat sigortası, hayata devam sigortası ve tamamlayıcı sağlık sigortası. Ferdi kaza sigortası ile başlayalım. Burada öncelikli olarak biz de başvuruyu tamamlayabilmek için bizimle görüşmek istiyor. Müşteri temsilcisi şu anda hayır diyerek ilerliyorum burada. Evet diyerek ilerlediğinizde arkadaşlar gördüğünüz gibi bizi talebimizi aldılar ve kayıtta bulunan cep telefonu numarası üzerinden bizi arayacaklar arkadaşlar. Burada önemli olan ferdi kaza sigortası için Akbank Mobil'de başvuru yaptıktan sonra müşteri temsilcisi sizle görüşerek size yeterince bilgi aktarımı yapacaktır. Burada herhangi bir şekilde kaza yaptığınızda size ne kadar bir teminat ödeneceği ve ne kadar bir bunu bedel karşılığında prim ödeyeceğinizi her şeyi detaylıca anlatılacaktır. Kredili hayat sigortasına baktığımız zaman da gördüğünüz gibi aktif bir kredimiz bulunmadığı için burada kredi başvurusunda bulunduktan sonra bu sigortayı tamamlayabiliyoruz. Bu da ayrıca aslında hem bankanın hem de sizin haklarınızı korumak için herhangi bir sıkıntı çekmeden kredi çekmenizi sağlayacak ve kredi ödeme sürecinde zorlandığınız aşamalarda bankanın kendisini güvenceye alacağı, aynı zamanda sizin de kendinizi güvenceye alacağınız bir kredili hayat sigortası seçeneği arkadaşlar. Bu sigortaya başvurmak için yine aynı şekilde öncelikle bir kredi sahibi olmanız gerekiyor. Ardından bu menü üzerinden kredinizin devamını hayat sigortası ile tamamlayabiliyorsunuz. Hayata devam sigortasına baktığımız zaman yine aynı şekilde bu menü üzerinden siz başvuru yaptığınız zaman müşteri temsilcisi sizi hemen arayacaktır. Bu genelde mesai saatleri içinde daha hızlı dönüş yapılacaktır. Burada da eğer sigortayı isterseniz hayata devam sigortasında siz de faydalanabiliyorsunuz. Tamamlayıcı sağlık sigortası da aynı şekilde buradaki bu menü üzerinden sadece müşteri temsilcisiyle görüşerek işlemlerinizi tamamlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Aslında bu da Siz çok fazla detaylara takılmadan, boğulmadan direkt müşteri temsilcisiyle görüşerek burada istediğiniz sigortayı yaptırma şansına sahipsiniz. Özellikle tamamlayıcı sağlık sigortası veya ferdi kaza sigortası gibi daha çok tercih edilen sigorta türleri için ve kapsayıcı detayları olduğu için müşteri temsilcisiyle görüştüğünüz zaman sigortanın prim tutarı, ekstra olarak teminat tutarı, örneğin kaza sigortasında size bir şey olduğunda sakat kalma veya ölüm durumunda herhangi bir şekilde ailenize aktarılacak teminat tutarı veya size aktarılacak teminat tutarlarını detaylıca öğrenebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bir mobil uygulama videoları kanalının sonuna daha geldik. Ben Eyüp Esen ve ekibim sizler için kaliteli ve faydalı olabilecek birçok mobil uygulama videosunu bu kanalda çekiyoruz. Siz de destek olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Tabii ki de bildirim zili abone olmaktan daha önemli. Şimdilik hoşça kalın.